Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Yeni toplu iş sözleşmesi sayfa sayfa sizlere sunuyoruz. Karayolları Genel Müdürlüğü kamu işlerinin yeni zamlı yevmiyeleri bir Mart iki bin yirmi üç itibariyle geçerli olacaktır. Toplu iş sözleşmesi bir Mart itibariyle imzalandı. Dün itibariyle arkadaşlar. Şöyle büyütelim. Bir diğeri ise Karayolları Genel Müdürlüğü oldu. Dün Aile Bakanlığı on yedi nolu iş kolunda da ek protokol imzalandı. Skalayı arkadaşlar iki bin beş tarihinden önce işe girenlere uygulanacak ücret, ücret cetveli. Şöyle ben videoyu durduracağız. Kendi skalanızı bulup buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bunu ben teker teker okumam imkansız. Tabloda inanılmaz rakamlar var. Şöyle videoyu durdurup bilerek yavaş yavaş gidiyorum. Tekrar baştan alayım. on beş Temmuz iki bin beş tarihinden önce işe girenlere uygulanacak ücret cetveli. T L gün. Kendi skalanızı bulup buradan alacağınız yevmiyeleri hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durdurup. Şimdi bir diğer skalaya geçelim. on beş yedi iki bin beş tarihinden sonra işe girenlere ve yirmi sekiz dört iki bin on beş ile beş dört iki bin altı tarih protokollerle işe girenlere uygulanacak ücret cetveli. Skala şöyle oldu. Videoyu durdurup kendiniz de bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Karayolları Genel Müdürlüğü bir Mart iki bin yirmi üç otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç arası yüzde kırk beş zamlı arkadaşlar. Birinci yıl birinci altı ay yüzde kırk beş zamlı skala yevmiyeleri böyle oluştu. Bu toplu iş sözleşmesini bize bir işçi arkadaşımız Instagram hesabımız Kamu İş Haber'den gönderdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Az önceki skalayı yatay olarak da koyduk. Belki daha büyük incelemek isteyen olursa videoyu durdurup inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine diğer skalada burada bulunuyor. Hizmet primleri ödenir diyor. Videoyu durdurup okuyun bunları arkadaşlar. Şimdi ben teker teker okuyamayacağım çünkü çok fazla yazı var. Ek sekiz maddesi toplu iş sözleşmesinde öğretmenlik zammı da var. Asıl pozisyondan ayrı olarak öğretmenlikle görevlendirilen işçilerin gündeliklerine ders verdikleri günlerde münhasır olmak üzere edinilmiş hak sayılmamak üzere toplu iş sözleşmesinin birinci yılın birinci altı ayında brüt altı lira on üç kuruş ödenir diyor. Hizmet primleri aşağıda adları yazılı makineleri kullanan işçilere müktesap hak sayılmamak ve diğer ödemeleri etkilememek kaydıyla bu fiilen, fiilen kullandıkları sürece yaptıkları çalışma saati başına hizmet primi ödenir diyor. bir Mart itibariyle ve otuz bir Ağustos itibariyle arkadaşlar. Asfalt kazıma makinesi, asfalt patenti diye böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi ekranda.
altı yüz doksan altı K H K kapsamında kadroya alınan işler için kıdem esas yıl başlangıç tarihi iki Nisan iki bin on sekiz tarihi olarak baz alındı. Pozisyon cetvelleri var arkadaşlar. Buradan kendinizi bulabilirsiniz. Sendika ilan tahtaları, çalışma süreleri kırk beş saat olarak imzalanmış, yine kırk saat olarak imzalanmamış. İşçilere iş süresi haftada altı gün ve kırk beş saat olarak uygulanır diyor. En çok kırk beş saattir. Bu süre genel olarak haftalık beş gün kırk beş saat olarak uygulanır diyor. Atölyelerde sigara içme yasağı konulan kapalı iş yerlerinde işlere iş yeri amirliğince uygun görecek bir yerde sigara içme için izin verilir diyor. Sendika aidatı kısmında işveren yetkileri sendika aidatının yol işe üye işçilerin aylık istihkaklarından her ay keserek imkan nispetinde on gün içinde yol işinin bildirdiği banka hesap numaralarına yatırır. Ancak altı bin üç yüz elli altı sayılı kanun on sekizinci maddesinde belirtilen gecikme faizinin başlangıç tarihi bir aylık sürenin bitim tarihidir. İşveren bu işlemler için yol işten herhangi bir masraf isteyemez. Bu madde uyarınca yapılan kesintileri gösterir. Bu listeyi işveren veya işveren vekilleri yol işe gönderir diyor. Bordroları muhtemetler hazırlar. İstihkakları belli iş yerlerine muhtemetlerce dağıtılacağından hiçbir işçi aylık istihkakını almak bahanesiyle iş yerinden ayrılamaz diyor. Ödeme zamanı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda çalışan işçilerin aylık istihkakları en geç kanunla belirtilen ücret ödeme tarihinin üçüncü iş günü akşamına kadar iş yeri geniş bir alan içinde dağınık bulunan yerlerde en geç kanunla belirtilen ücret ödeme tarihinin sekizinci iş günü akşamına kadar ödenir. Ödeme günü ulusal bayram, genel tatil, hafta tatil ve cumartesi günlerine rastladığı takdirde ödeme süresi bayram veya tatili izleyen günden hesaplanır. Kar mücadele zammı da var. Yine malzeme, sevk, depo teknisyenliği hizmeti yapanlara primler var. yirmi ile sıfır altı saatler arasında çalışan işlere, işe gişelerde çalışanlar hariç başka ödemeler etki, etkilememek ve müktesep hak sayılma kaydıyla bir buçuk lira hizmet primi ödenir diyor. Yine altı lira on üç kuruş büro şefliğine yürütülen görevlerde çalışanlara hizmet primi ödenir diyor. Kimya laboratuvarlarında laboratuvarlarda çalışanlara bir lira elli kuruş prim ödenir diyor.
Ek on sayılı pozisyon cetvelinde pozisyonlarda çalışan işçilere altı lira on üç kuruş hizmet primi ödenir diyor. Ekip başlılık zammı üç lira yirmi iki kuruş ödenir diyor. Gece zammı yüzde on zamlı ödenir diyor. Gece çalışması saat yirmi ile sıfır altı saatler arasında yapılan çalışmadır. Bu saatlerde çalışılan işçilere ücretlerinden yüzde on zamlı ödenir diyor arkadaşlar. Yemek ve koruyucu madde bedeli işçilere fiilen çalışılan günlerde münhasır olmak ve gündelikleri sayılmamak kaydıyla net doksan dört lira yirmi beş kuruş gün yemek bedeli ödenir diyor. Günlük çalışma süresi ara dinlenme dahil on iki saat çalışan işçilere iki öğün yemek bedeli ödenir diyor. Ancak bu sosyal yardım işçinin bu toplu iş sözleşmesinin altmışıncı maddesinde belirtilen o işçinin hizmet süresine göre hak kazanacağı yirmi iki, yirmi sekiz, otuz gün sayısını aşmamak koşuluyla yıllık ücret izni kullanmak üzere iş yerinde ayrıldığı dönemde de ödenir diyor arkadaşlar. Bu güzelmiş. Sosyal yardım işverence işçilere her ay ödenmek üzere toplu iş sözleşmesinin birinci altı ayında brüt bin beş yüz doksan beş T L ay sosyal yardım ödenir diyor. Yıpranma ödeneği de var. Ekranda gördüğünüz bu kısımlarda çalışanlara çıplak yevmiyelerinin yüzde yirmisi diğer işlere ise çıplak yevmiyelerinin yüzde on beş tutan da yıpranma ödeneği ödenir diyor arkadaşlar. Ekranda durdurup bu kesimleri okuyabilirsiniz. Yukarıdaki pozisyonda belirlenen işler pozisyonlar dışında çalıştırılamazlar. Ancak yazılı rızalar almak koşuluyla çalışırlar ve yüzde on beş yıpranma ödeneği verilir diyor. Ayrıca altı yüz doksan sayılı K H K kapsamında kadroya alınan işlerden işte ekranda gördüğünüz bu kısımda da çalışanlara yüzde on beş oranında yıpranma ödeneği verilir. Ancak bakım işçisi pozisyonda çalışan işlere fiilen arazide çalıştıkları sürece yüzde yirmi yıpranma ödeneği de verilir diyor arkadaşlar. Sosyal yardım, yıpranma ödeneği saydık. Maaş zamları aynı arkadaşlar. Kamu çerçeve protokolünün aynısı zaten. yüzde kırk beş zamla birinci al, birinci altı ay, ikinci altı ay yüzde on beş, üçüncü ve dördüncü altı aylar yüzde on artı enflasyon farkı arkadaşlar. Evlenme yardımı dokuz yüz otuz beş lira yirmi altı kuruş brüt. Doğum yardımı dört yüz altmış yedi lira altmış kuruş brüt. Engelli çocuk yardımı altı yüz yirmi dokuz lira kırk iki kuruş brüt. İki yılda bir Mart ayında çocuğun bu durumda devam ettiğine dair rapor alınırsa devam eder diyor. Ölüm engellilik tazminatı, ölüm yardımı, işçi ölümü, işin ölümü halinde üç bin yedi yüz kırk iki lira on dokuz kuruş ödenir diyor. İşin herhangi bir sebeple ölümü halinde iki bin üç yüz otuz sekiz lira ödenir diyor. Dinamit veya akaryakıt nakli sırasında vuku bulunan iş kazası sonucu iş gücünün yüzde dokuza kadar olan kaybedenlere her yıl yüzde bir kayıp için toplu iş sözleşmesinin birinci yıl birinci altı ayında yirmi sekiz lira otuz kuruş tazminat ödenir diyor arkadaşlar. İşçi eşinin çocuğunun ölümünde ölüm sayısı sözleşmenin birinci yıl birinci altı ayında gerçekleşirse bin dört yüz üç lira altmış kuruş ödeme yapılır diyor.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Kamu işçisi arkadaşları bu haberleri, toplu iş sözleşmesini, geriye dönük ödemeleri kaçırmak için kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Bir de Instagram sayfamız Kamu İşçi Haberi tıklayın. Orada da bizi takip edin. Bu haberleri orada da story atıyoruz. Hiçbirini kaçırmıyorsunuz. Kamu İşçi Haberi Instagram sayfasını tıklayın, takip edin. Linki video altında var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.